Bir başka sözünde üstadım şöyle buyuruyor. Kardeşlerim, uzak yollardan geliyorsunuz. Uzak yollardan geliyorsunuz. Veremezsek bize yazık. Alamazsanız size yazık. Uzak yollardan geliyorsunuz diyor mübarek. Şimdi bu mübareğin bütün Anadolu'da dervişler olduğu için çok çok uzak yerlerden giden ihvanları var. Bizim gibi böyle yakın civardan on dakikalık yollardan gelen dervişler değil o dervişler. Çok uzak yerlerden geliyorlar. Mübarek diyor ki bu kadar uzak yerlerden gelmenize rağmen şayet size bir şeyler veremiyorsak yazık bize. Çünkü siz Allah rızası için buraya geliyorsunuz. Nasıl size bir şeyler veremeyiz? Allah rızası için bir kul kılını kıpırdatırsa Allahü Teala onun için ordular harekete geçirir. Ordular harekete geçirir. Sadece kılını kıpırdatacak. Bunun delili şu hadisi kutsidir. Bir kulum bana bir adım atarsa ben ona on adım atarım. Bir kulum bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak giderim. Allah'ımızın koşması, yürümesi nasıl olur? Tahayyül edemeyiz ki. İşte derviş Allah rızası için evini, barkını, mekanını, rahatını, kolayını terk eder ve zora gelir. Nefsi eğitme mekanına gelir. Ruhu yüceltme mekanına gelir. Mübarek de diyor ki veremezsek, buraya kadar geldiniz, veremezsek yazık bize. Ama alamazsanız ayıp size. Alamazsanız size yazık. Eğer suhuli ve hoş bir gönülle gelirsen kesinlikle almadan gitmezsin. Kesinlikle. Yunus Emre Hazretleri kime gitti? Hacı Bektaş Veli Hazretlerine gitti. Ne niyetle gitti? Köyünde kıtlık vardı. Un almak için gitti. Bunu görevlendirdiler. Git un al. Kimden? Şeyh Hacı Bektaş'tan. Osmanlı hükümeti devamlı ona yardımda bulunuyor. Biz de garip kaldık. Git şeyh kim isterse kendisinden veriyor. Sen de bizim durumumuzu anlat, sana da un versin. Yunus Emre Hazretleri bir garip yolcu. Gitti Hacı Bektaş'a. Dedi ki Efendi Hazretleri durumumuz böyle. Sen bize un ver, köyüme götüreyim, insanları aç. Hacı Bektaş Veli Hazretleri Yunus'un gönlüne baktı. Bir nazarla gönlündeki o petrol kuyusunu fark etti. Çok büyük, deruni bir ilmi var. Muhabbeti, aşkı çok yüce. Biraz kazarsam petrol fışkıracak dedi. Dedi ki evladım, un mu istersin, himmet mi istersin? Himmet nedir himmet? Yunus Emre dedi ki ya beni un almak için görevlendirdiler. Himmet nedir?
Dedi ki efendim ben un almaya geldim, siz bana un verin. Peki evladım dedi. Oradan çuvalları saydırdı, Yunus Emre'ye verdi. Yunus arabasına attı, atıyla beraber köy yolunu yarıladı. Dedi ki ya bu himmet neydi acaba? Daha değerli bir şey olması lazım himmet. Dur dedi, geri döneyim, ben bunları iade edeyim, himmeti isteyeyim. Belki bu unlardan çok daha değerli bir şeydir. Yunus Emre Hazretleri geri döndü. Dedi ki Efendi Hazretleri ben bunları bırakmak istiyorum. O himmeti merak ettim. Merakım beni bir kurt gibi, bir kurdun elmayı kemirmesi gibi kemirmekte. Sen bana bu himmeti ver. Hacı Bektaş Veli Hazretleri dedi ki evladım kaçırdın. Senden önce birisi geldi Taptuk Emre diye. Biz bu himmeti ona verdik. Sen git bu himmeti ondan al. Himmet Allah'ın yardımı demektir. Velinin nazarı duası demektir. Allah'ın yardımı olması için dostu dua eder. Dostun dua ettiğini dost boş bırakmaz. Dost, dostu çok sever. Bir dostumun elini tutanı ateşte yakmam buyuruyor Mevlamız Musa Aleyhisselam'a. O ateist senin elini tuttuğu için ben onu da ateşte yakmadım diyor. Allah dostu sever. Hacı Bektaş diyor ki senin emanetini, senin himmetini başkasına verdik. Git ondan al. Yunus Emre Hazretleri yirmi beş sene Taptuk Emre'nin o himmeti alan dervişin dergahına yirmi beş sene boyunca hizmet yapıyor. Ondan sonra velilik mertebesine yükseliyor. Alamazsanız size yazık. Yunus'a yazık. Alamadı. Şeyhin mi suçu, Yunus'un mu suçu? O vermek istedi evladım. İstersen himmet vereyim. Yok efendim ben un istiyorum. Un isteme kardeşim. Kardeşim nazar ister misin? Dua ister misin? Hocam ben işlerim düzelsin istiyorum. Bana dua et. Kardeşim bırak işi gücü ya. Kardeşim namazlarını daha keyifle kılmak için nazar ister misin? Dua ister misin? Hocam ben evlenmek istiyorum. Güzel bir hanım için bana bir dua et. Hep dünyalık. Dervişin niyeti hep dünyalık. Kardeşim zikrinde sabit ve sadık olmak için dua ister misin? Hocam ben yeni bir dükkan açmak için dua istiyorum. Hep dünyalık. Hocam manevi sıkıntılarım var, gitmesi için dua istiyorum. Hep dünyalık. Allah'ıma yakınlaşmak için dua istiyorum diyen bir tane adam yok. Alamazsanız size yazık.